Ya şimdi ben hukukçu değilim de e, FETÖ e, mağduriyet döneminde bize hukuku öğretti.
Hı hı.
E, Zafer Bey'in alanına girip ukalalık etmeyelim.
Mesela beraberdik Balyoz'da, asgari cazgıda beraberdik komutanım.
Yok estağfurullah. Hı.
Şimdi benim hukukçulardan duyduğum, beni de çok etkileyen e, bir terim var.
Hı hı.
Aslında o hayatın her alanında geçerli de hukukta özellikle geçerli. O da şu, diyor ki, e, Zafer Bey katılır mı bilmem. Eğer diyor alınan karar veya hukukta uygulanan akla uymuyorsa orada hukuk yoktur diyor. Yani vicdanlarda oluru almazsan veya akılda evet kardeşim bu işin hakkı budur demezsen orada bir garabet vardır diyor. Bir garabet tutum söz konusudur diyor.
Hı.
Şimdi burada dediğin gibi o süreci hep birlikte yayınlar yaptık, değerlendirdik. İşte nasıl oldu, ne oldu.
Hı hı.
Ee, çok net işletme sahibinden başlayan, çalışanlarına kadar yansıyan bir dizi ihmaller söz konusu. Ve bunun da elbette bir bedeli olmalı. Şimdi mesela basit e, harcamalarla otelde çok iyi tedbirler alman gerekirken parada e, tasarrufa kaçıp paranın tatlı geldiği, insan canının veya işte oradakilerin güvenliğinin ihmal edildiği bir süreç yaşanıyorsa buna sebep olan kişi en ağır şekilde bedelini ödemeli.
Hı.
Ben öyle görüyorum.
Hı hı.
Şimdi az önce dedin ya, kamuoyunun vicdanını rahatlatacak bir karar çıktı diye.
Hı hı.
Ee, işte doğru. Yani ben şöyle e, bir dışarıdan seyirci olarak, bir vatandaş olarak şu kanaatle bu olayda masadan kalkmalıyım. Evet kardeşim, gereği yapıldı. Şimdi bu olmuyorsa böyle kıydır köşeden işte indirime gidip vesaire, ya bu mudur bunun karşılığı diyorsan adaleti yargı, yaraladığın gibi ülkedeki huzuru ve ülkedeki o devlete olan inancı da yaralarsın.
Hı hı.
Mesela bazen öyle kararlar görüyoruz ki ya e, ellerinden kan damlıyor, katil belli, tutuksuz yargılamak üzere. O zaman da feveran ediyoruz. E, bu nasıl oluyor diye. FETÖ çok yaptı bak bunu. Kasıtlı ve bilinçli yaptı. Zafer hatırlar.
Evet tabii.
Kamuoyunda devlet olan güven gitsin, kaos yaratılsın, kaos oluşsun diye bak halen, bak bunun altını özellikle çiziyorum.
Hı.
Halen böyle garabet kararlar görebiliyoruz. Ben onun arkasında hemen FETÖ'yü ararım. Derim ki bir dakika kardeşim, hukukçu olmadığım halde kanunda karşılığı olduğunu bildiğim ve ona rağmen yapılmadığını hissettiğim, gördüğüm bir olayın tek açıklaması var.
Hı.
Kasıt. Kastın da iki yolu var. Ya para dönmüştür, bir rüşvet vardır, bir şey söz konusu ya da devlete bir kasıt vardır.
Hı.
Bilerek o karar alırlar ve bir anda kamuoyuna tartışma yaratacak bir ortamın önünü açarlar.
Hı.
Bu da FETÖ taktiğidir.
Evet. Bir reklama gideceğim.
Dolayısıyla gidelim.
Hı hı.
Yani hukukta bu ayrımı çok iyi yapmak lazım. Ha, Yargıtay ne der, üst mahkeme bozar, bozmaz göreceğiz. Yani en son işin geldiği noktaya bakmak lazım.
Hmm.
Şimdiden hüküm vermek erken. Ama o en son geldiği noktada da e, inşallah o kamuoyunun vicdanını tatmin eden bir sonuç çıkar diye düşünüyorum Cüneyt.
İlk, ilk mahkemeden çıkan karar evet kamuoyunun ama tabii yetmiş sekiz canımız gitti orada. otuz dört çocuk, otuz dört çocuk.
Allah kimselere vermesin.